Bu iki P P C görseli markalarımızdan birisi. Çok az bir ad spend'e, yani P P C harcaması, reklam harcamasını aldığımız büyük satış rakamlarını görüyorsunuz. Şimdi burada insanlar şey düşünebilir. Aa, çok iyi biliyorlar P P C'leri o yüzden. Aslında öyle değil. Tamam, P P C'de zaman harcadık, para kaybettik ettik, o yüzden biraz gelişmiş olabiliriz. Ancak ve lakin ürünü iyi geliştirdiyseniz, pazarda hacmi olan bir ürüne geliştirmeler yapıp Ar-Ge yaptıysanız ve farklılaştıysanız bu sonuçları alabilirsiniz. Bu ürüne ben böyle bir geliştirme, böyle bir Ar-Ge fikri yaparım vesaire diye aklınıza bir şey gelmedi. Girin abi ChatGPT'ye bir template yazdırın. Fotoğraf, yani bize verdiği fotoğrafları ana liste fotoğrafında kullanabiliriz bile. Mesela bu ürün dog seat cover bilir herkes. Bu böyle yatay e, halini yastıklı, böyle etrafından taşmayan kemerle bağlanan bir hale getirdi. Sadece bunları yapmadı bana. Bir sürü ürünle alakalı ürün geliştirme fikirleri verdi. İşte şöyle şöyle fit problemleri var, materyal problemleri var. Bunları böyle çözersin. Avustralya marketinde satacağımı söyledim. Oralarda climate change'ler var, işte iklim değişikliklerine göre neler yapabiliriz vesaire. Arabaların tipine göre. Yapay zekayı işimizde böyle her şeyi yapmak için kullanmıyoruz. Dediğim gibi işlerimizi kolaylaştırması, ürün geliştirme, Ar-Ge, liste fotoğrafları, A plus content, S E O, bullet point, bu tarz şeylerde kullanıyoruz. Bazen her şeyi ona yaptırmaya çalışıyor insanlar. Ürün bulmaya kadar yapıyor bu arada. Yaptırabilirsiniz. Ancak ve lakin bir supervisor gibi tepesinde durup bu işleri kontrolünü yapmanız lazım. Yoksa her şeyi yapay zeka yaptıysanız siz bilmeden ona güzel bir prompt vermeden zaten iyi bir sonuçlar alamazsınız.